GTOS terapi protokolü işte böyle başlıyor. Elimde tuttuğum algometre ismini verdiğimiz belli bir ağırlığı, belli bir formu olan bu cihazla kişinin ağrılı bölgesinde ve ağrıya neden olan sertleşmiş, spazma uğramış bölgelerinde belli bir rahatlama sağlıyoruz. Bunun için kişide herhangi bir acıya ya da yan etkiye neden olmadan yalnızca ufak bir basınç uyguluyoruz. Haliyle kişi terapiden hemen sonra kendini rahatlamış hissediyor.
Algometre ile yaptığımız teknikten sonra GTOS dediğimiz mekanik uyarı veren cihazımız ile uygulamaya başlıyoruz. Ee, tabii ki kişilerin hassasiyeti farklı olabilir diye önce ücretsiz değerlendirmeye çağırıyoruz. Ve ağrılı olan noktaları şurada gördüğünüz basınç ibaresiyle ayarladıktan ve uygun basıncı bulduktan sonra cihazımız ile işleme başlıyoruz.
GTOS terapi risksiz ve yan etkisiz bir yöntemdir. Haliyle tüm yaş gruplarına güvenle uygulanabilir.
İçerisinde herhangi bir ısı, ışık, elektrik olmadığı için yan etkisi olmamakla beraber ağrıları kısa sürede azaltmaktadır.